Doktor Servet Bayındır'a döneceğiz şimdi. İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi, İslam Hukuku Anabilim Dalı öğretim üyesi e, ve e, bir onunla bu meselenin hukuki, siyasi e, boyutunu, açılarını konuşmadan önce e, merak ettiğimiz bir iki sorunun cevabı var. Onunla konuşalım istedik. Sayın Bayındır merhaba.
Merhabalar, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E, öncelikle tabii ki karara ilişkin, Danıştay kararına ilişkin, sonrasında Cumhurbaşkanlığı'nın kararı. Bir sizin de yorumunuzu alayım.
Tabii ki karar son derece memnun edici. Bütün Türkiye'deki bütün halkımızı, Müslümanıyla gayrimüslimiyle, bütün halkı çok mutlu, memnun edici bir karar olarak ben değerlendiriyorum. Ee, ve bu kararda etkisi olan, katkısı olan, geçmişten bugüne kadar vefat etmiş olan, hayatta olan en üst yöneticisinden sade vatandaşına kadar e, herkesi e, şükranla, minnetle, vefat etmiş olanları rahmetle anıyorum.
Hı hı.
E, ülkemiz açısından son derece çok muhteşem bir günü yaşıyoruz. Dikkat ederseniz e, halkın bütün kesimleri bu konuda tek bir noktada kenetlendiler. Bu da bizleri, hepimizi son derece mutlu ediyor.
Evet. Şimdi e, meselenin e, daha önceki işte son bir buçuk aydır yoğun bir şekilde konuşuyoruz dedik. E, daha önceki programlarda da gündeme gelen bir boyutu var. O da şu. Ayasofya'daki mozaikler ibadete engel bir durum teşkil ediyor mu? Bugün Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un açıklamasında mesela bir hazırlık vurgusu vardı. E, o hazırlıktan kasıt acaba buna dair bir hazırlık mıydı? E, dolayısıyla e, sorunun cevabı e, sizde. Herhangi bir engel teşkil ediyor mu? Yani Fatih Sultan Mehmet'in işte fethinden sonra cami olarak kullanılmaya başlanmasından sonra onların e, üzerleri kapatılmıştı, değil mi? Sonrasında alınan bir kararla bir temizleme operasyonu yapıldı ve tekrar açığa çıkarıldı e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında.
Evet.
Bugün itibariyle e, herhangi bir İslami açıdan sorun var mı? E, varsa eğer e, bir sorun, bunun nasıl aşılması gerekir sizce, öneriniz ne?
E, şimdi İslam'da e, temel ilke şudur. E, ibadet yapılan yer, bu ister cami olsun, ister evdeki herhangi bir mekan olsun, e, ibadet yapan kişinin aklını, gönlünü, kalbini, o namazın mehabetini, huşusunu e, insandan uzaklaştıracak e, bir takım süslemelerden, bir takım e, resimlerden, heykellerden vesaire arındırılmış olması esastır. E, ama e, herhangi bir ibadet yapılan yerde eğer herhangi bir şekil, resim bu anlamda varsa o namaza engel midir sorusu gündeme gelirse eğer, orada şu vardır. İbadet yapan kişinin bizzat böyle tam e, cephesine, kıblesine gelen ve ibadet yapan kişinin e, göz hizasında olan veya onun altında olan e, şekiller, resimler, heykeller e, ibadete engeldir. Ama genel anlamda düşündüğümüzde E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, Kabe'ye girdiğinde, Mekke'yi fethettiğinde Mekke'deki malum bütün putları temizlemiş idi. Ve Mekke'yi aslına döndürmüş idi. Burada da aslında Ayasofya bugün tekrar aslına dönüyor. Aslından kastım, evet bin dokuz yüz otuz dört e, öncesi aslına, hatta Resulullah dönemindeki önceki aslına dönüyor. Çünkü e, Ayasofya Resulullah'ın daha doğmadan yaklaşık yüz elli yıl önce inşa edilmiş ve ibadet yapılan ve o günün hak dini olan Hristiyanlığın bir mabedi idi. Ve e, İslam'dan sonra da İslam da o hak dinin devamı mahiyetinde olduğu için yine aynı ibadetgahı işte bir takım o İslam'ın temel itikat ilkeleriyle çelişen e, resimlerden, heykellerden arındırarak aynı kutsallığını devam ettirdi, aynı saygınlığını e, tanıdı ve devam ettirdiler. Bu açıdan e, Ayasofya'daki mozaiklerin, heykellerin e, es, nasılsa bugünkü kararda da onu gösteriyor zaten. Deniyor ki otuz dört öncesine dönecektir. E, karara göre otuz dört <clears throat> öncesindeki e, müzeye dönüştürülmeden önceki hali her ne idi ise, o mozaiklerin durumu her ne idi ise ona dönecek demektir. Ona döndüğü zaman zaten problem kalkıyor. Nitekim yani Osmanlı'nın yaklaşık dört yüz elli yıllık, beş yüz yıllık o süreçte e, o mozaikleri bir şekilde üzerlerini örtmüşler. E, bir şekilde namaza, ibadete engel olabilecek durumdan e, çıkarmışlardı. Ha bugün e, efendim illa şart mıdır e, bunların tekrar sıva ile veya başka yöntemle örtülmesi? Ha o günün teknik şartlarında böyleydi. Bugün eğer istenirse, arzu edilirse, e, tabii bu tamamen benim e, kişisel görüşümdür. E, bu mozaikler örneğin bir takım e, perdelerle, bir takım bilemiyorum tabii zarar vermezse oranın tarihi değerine ışıklandırma yöntemleriyle ibadet zamanlarında kapatılabilir. E, ibadet zamanlarının dışında tekrar açılabilir. Yani İslam'ın e, bu tür şekillerle, şunlarla, bunlarla bir derdi yoktur. Bir, bir mücadelesi yoktur. E, İslam...
Hatta şöyle e, Sayın Bayındır, mesela eski Diyanet İşleri Başkanı e, Mehmet Görmez'in bu konuyla ilgili bir soru, mesela Nedim Şener'in sorusunu yanıtlamış.
Buyurun.
Orada diyor ki hiçbir ilmihal kitabında resim olan yerde namaz kılınmaz diye bir ibare bulamazsınız. Sadece mekruhtur, yani tercih edilmemesi istenir. Ayrıca kıble yönünde resimler olmadığı için ibadet etmeye bir engel yok ifadesini kullanmış.
Evet, evet. Yani doğru, hocamızın ifadesi son derece doğru. Yani az önce de ifade ettiğim gibi sadece önünde, kıble tarafında hani resim insanın zihnini başka tarafa çeker, meşgul eder. Hele ki bir de örneğin farklı bir dinin oradaki sembolü ise hele daha da fazla dikkatini çeker. Ondan dolayı yani bu keşke olmasın denir.
Hı hı.
Yoksa bahsettiğim gibi tüm resimleri, tüm heykelleri temizleme diye bir görevimiz de yok. Öyle bir amacımız da olmamalı.
Evet.
Bu mutluluğu, bu güzel günü daha güzel bir şekilde kutlamalıyız diye düşünüyorum.
Peki. Ee, size bir soru daha, o açıdan da yorumunuzu merak ediyorum. Çünkü böyle bir karardan sonra işte Hristiyan dünyasının e, tepkisi üzerinden de biz pek çok kez e, konuştuk. E, zaten çeşitli açıklamalar vardı. Türkiye'nin de e, sert tepki gösterdiği egemenlik hakkına vurgu yaparak. E, bu karardan sonra da mesela Yunanistan Kültür Bakanlığı bir açıklama yaptı. Ayasofya kararı bütün uygar dünyaya karşı bir provokasyon ifadesini e, kullandı. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'yi kültürel olarak izole etmeye karar verdi gibi ifadeler de var. E, Yine siz mesela işte dinler açısından baktığınızda, dinlerin birbirine bakışı açısından baktığınızda bu kararın neye tekabül ettiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi dinlerin birbirine, birbiriyle ilişkisine bakmak bir tarafa, bir de işte Yunanistan az önce bahsetmiş olduğunuz Kültür Bakanı'nın dini anlayışına dayalı olarak yaklaşımı farklı. Dinler açısından olaya baktığımızda Hristiyanlık, Yahudilik ve işte ondan önceki semavi dinler her biri birbirinin <clears throat> devamı, birbirinin tamamlayıcısı, bütünleyicisi niteliğindeki dinlerdir. Dolayısıyla bunların birbirleriyle bir kavgası yoktur. Bu kavga maalesef bugün günümüzde farklı din mensuplarının dinlerin özüyle ilgili değil de kendi siyasi bir takım menfaatlerinden kaynaklı bir kavgadır. Yunanistan'ın o beyanatı da bunu gösteriyor. İşin özüne geldiğimizde Türkiye bir anlamda içine kapanmıyor. Bütün dinlerin efendim sembolü olan, kutsal kabul edilen böyle bir mabedi bütün dindarlara açarak, hatta müze olmaktan kurtararak, yani eğer e, Yunanistan veya diğer efendim kilise mensupları e, e, asıl bunun müze olarak kalmasına itiraz etmeleri gerekir. Yani hiçbir dinde, hiçbir mabet e, ibadet e, amacı dışında başka bir amaçla kullanılamaz, kullanılmamalı. Asıl itiraz ona olmalı. E, ve Kur'an-ı Kerim'de de Allah Teala e, mescitleri, kiliseleri, havraları içinde Allah'ın adının anıldığı kutsal mekanlar olarak addeder. Dolayısıyla bizim e, bakışımız böyle olmalı. Tabii bu ilk planda böyle bir nasıl diyelim duygusal e, tepkiler olabilir. Ama e, alışacaklar.
Peki.
E, alışacaklar yani alışırlar.
Peki.
Senem Hanım, çok özür dilerim.
Ha, buyurun.
Ben de bir soru sorabilir miyim acaba?
Tabii buyurun.
Ee,
E, gazeteci Şaban Sevinç'in size bir sorusu var.
Ha, Şaban Bey buyurun. Buyurun Şaban.
Servet Hocam merhabalar. Teşekkür ederiz açıklamalarınız için.
Merhabalar.
Şimdi demin dediniz ki hani bu içerideki işte e, Hazreti İsa freskleri ve işte Hristiyanlığı simgeleyen diğer işaretler, freskler e, yani ya sıvayla kapatılır ya da işte namaz kılınacağı zaman siyah bir örtüyle kapatılır.
Mozaikler.
Siz e, hangisini tavsiye ediyorsunuz? Bir, ikincisi e, orada bir hani camiye ihtiyaç var mı sizce? Hani e, bir din adamı, ilahiyatçı olarak soruyorum size.
Camiye ihtiyaçtan kastınız yani bu Ayasofya'nın cami olarak açılmasını mı kastediyorsunuz?
Yo yo yani bölgede hani karşısında Sultanahmet Camii var ya.
Ha, evet, anladım, anladım.
Yani ibadet yapılacak yer sıkıntısı var mıydı o bölgede? Ee, Bir, ikincisi de işte o Hazreti İsa freskleri, işte Hristiyanlık sembolü, figürler e, sıvayla mı kapatılmalı yoksa siyah örtüyle mi kapatılmalı?
Evet, evet, evet,
Gerekiyor mu bu namaz kılarken?
evet, evet. E, bu soru için de teşekkür ederim Şaban Bey. E, şimdi ikinci sorudan başlayalım. E, şimdi bir, burası Fatih Sultan Mehmet Han'ın e, fetih e, sonucu camiye çevirmiş olduğu bir mabet. Dolayısıyla hani camiye ihtiyaç var mı yok mu? Burada efendim insanlar namaz kılacak başka bir yeri yoktu da buraya açalım mı sorusu işin özüyle, işin ruhuyla biraz e, biraz nasıl diyelim e, bağdaşmıyor. E, İslam'a göre her yer mescittir. E, İlla cami olması da şart değildir bir Müslümanın namaz kılabilmesi için. Ama burası e, Fatih Sultan Mehmet'in ve İslam'ın, Müslümanların fethinin bir sembolü olduğu için e, bu açıdan ben buranın cami olarak açılmasının, cami olarak eski, e, tekrar eski haline döndürülmesinin son derece önemli olduğu kanaatindeyim. Ama diğer sorunuza gelince e, açıkçası ben e, benim açımdan e, hiçbir e, farkı yok diğerlerine. Yani e, en az zarar verici her hangisi ise ben onu tercih ederim şahsen. Yani sıvayla olması, işte bir sütreyle olması, hatta ben aklıma geliyor ama işin teknik tarafını fazla bilemiyorum. Belki bir takım ışıklandırmalarla bile, hani nasıl ki bugün ekran arkasında bir takım farklı ışıklandırmalar oluyorsa o yöntemle bile e, kapatılabilir. E, en az zararla, e, en az insanları e, rahatsız edici ve işte efendim bundan kültürel değerine e, saygı gösterici bir şekilde bu mesele hallolunabilir.
E şöyle.